Ben bir Osmanlı devlet adamıyım. Hayatımı, kaderimi bu devlete bağladım. Arnavutluk'ta çalışmam. Vaktiyle sadrazamlığını yaptığım Osmanlı Devleti'nin bugün ayrılmış bir cüzü üzerinde vazife alamam. Avlonyalı Mehmet Ferit Paşa, Arnavut asıllı Osmanlı devlet adamıdır. 45 yıllık devlet hizmeti içinde 1898-1909 senesi arasında hizmetleriyle öne çıkmış birisidir. Sultan II. Abdülhamit Han döneminde 1898-1902 arasında Konya Valiliği hizmetinde bulunan Mehmet Ferit Paşa, yöreye yaptığı hizmetlerle büyük iz bırakmış, ardından 15 Ocak 1903, 22 Temmuz 1908 tarihlerinde sadrazamlık yaparak Jön Türk İhtilali'nden önceki son sadrazam olmuştur. Avlonyalı Mehmet Ferit Paşa 1851 tarihinde Yanya'da dünyaya geldi. Babası Avlonyalı Mutasarrıf Mustafa Nuri Paşa adında bir Arnavut beyidir. Baba tarafından soyu Kaptanı Derya Sinan Paşa'ya dayanmaktadır. Anne tarafından da Tepedelenli Ali Paşa soyundandır. Yanya'da Sıbyan Mektebi ve Rüştiye'yi bitirdikten sonra Yanya Rum Lisesi'nde okudu. Özel öğretmenlerden 7 yıl Arapça, Fransızca, İtalyanca ve Rumca dersleri aldı. 1867 yılında babasının Resmo mutasarrıflığı sırasında Resmo Cinayet Meclisi Başkatipliği göreviyle memuriyete başladı. Kandiye, Mostar, Saraybosna, Diyarbakır ve Halep'te çeşitli mülkiye ve adliye memurluklarında bulundu ve çeşitli komisyonlarda üyelik yaptı. 1874 yılından itibaren hızla terfi edip önemli görevlerde bulunan Mehmet Ferit Paşa, Ocak 1884'te İstanbul'a gelerek Şurayı Devlet üyesi ve Kasım 1884'te Tanzimat Dairesi üyeliğine getirildi. Arnavut olması kariyerinin bazen lehinde bazen aleyhinde işledi. Farklı sadakatler ve kimlikler arasında savruldu. Fakat kendi memleketi imparatorluktan koparken başkanlık teklif edildiği halde Osmanlı'da kalmayı tercih etti ve ben bir Osmanlı devlet adamıyım. Hayatımı, kaderimi bu devlete bağladım. Arnavutluk'ta çalışmam. Vaktiyle sadrazamlığını yaptığım Osmanlı Devleti'nin bugün ayrılmış bir cüzü üzerinde vazife alamam sözlerini söylemişti. Konya Valiliği dönemi. Paşa 1898'de vezirlik rütbesiyle Konya valisi yapılır. Bu görevde önemli başarılar kazanıp bu yöreye büyük hizmetler yapar. Konya merkezde ve ilçelerde hükümet konakları, hapishaneler, askeri kışlalar ve depolar, Merkezde Hamidiye Sanayi Mektebi, İdadi ve benzeri okullar, Gureba Hastanesi, Memleket Bahçesi Parkı, Buğday Pazarı, yollar, şoseler, köprüler yaptırır. Konya'ya içme suyu getirtir. Selçuklu eserleri tamir ve restore ettirir. Bu eyalete bağlı Antalya'da liman, iskele ve rıhtımlar yaptırır. Konya eyaletinde eşkıyaları telkin ederek elimine eder. Devlet dairelerine ve eğitimde ıslahatlar yapar. Sanayiyi teşvik eder ve özellikle halıcılık sanayinin canlandırıp gelişmesinde çaba harcardı. 1902 senesinde eşinin rahatsızlanması ve doktorların rahatsızlığı Konya'nın sert iklimine bağlaması üzerine başka bir şehre görevinin nakli talebinde bulunur. Bu dönemde Konya'yı ziyaret eden Alman elçisi Mareşal von Biberstein'in güvenini kazanıp onun tarafından padişaha methedildiği ve nihayet saray mensuplarından İzzet Paşa'nın güvenini kazanmış olduğu da söylenir. Böylece Padişah Sultan II. Abdülhamit Han 1902'de onu İstanbul'da kurulmuş bulunan ve vilayetlerden gelecek şikayetleri incelemekle görevli bir komisyonun başkanı olarak görevlendirir. Ardından da sedarete tayin eder. Rumeli Islahat Komisyonu Reisliği. 1902'de Makedonya isyanı gittikçe yayılmaya başlamıştı. Osmanlı Devleti Makedonya'da ıslahatlara karar vermek zorunda kaldı. Mehmet Ferit Paşa İstanbul'a davet edilerek Rumeli Islahat Komisyonu Reisliği görevine getirildi. 25 Ekim bu ıslahat tedbirleri açıklandı ve uygulamaya konuldu. Sadrazamlığı. Devlet işleri daha da ağırlaşmadan Sadrazam Mehmet Said Paşa'nın azline gerek görüldüğünden kendisinden sadakat senedi alınarak Ocak 1903'te sadrazam tayin edildi. Sadrazamlık döneminde Arnavutluk ve Makedonya'daki karışıklık devam etti. Sisam'da isyan çıktı. Tanzimat devrinin başından beridir koordinasyonsuz alınan dış borçların geri ödenebilmesi problem olmuştu ve konsolidasyon yapılıp borçların birleştirilmesi devleti çok uğraştırdı. 21 Temmuz 1905'te Sultan II. Abdülhamid'e suikast girişimi, 1906'da Şehri Emini yani İstanbul Belediye Başkanı Rıdvan Paşa'nın bir suikast sonucu öldürülmesi onun sadrazamlığı döneminde gerçekleşen olaylardandır.
Sultanım, size arz etmek istediğim bir şey var.
Ben gerekeni yaparım Şeyhülislam Efendi.
Peki sultanım.
Jön Türklerin ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla sonuçlanacak olan Rumeli olayları da Mehmet Ferit Paşa'nın sadrazamlığı sırasında Nisan 1908'de başladı. 1878'den beri artan meşrutiyet talebi bu dönemde iyice artmış, 3. Ordu Kanunu Esasi'nin ilanı için adeta baş kaldırmış, Kolağası Niyazi ve Eyüp Sabri Beyler, Resne ve Ohri'de, Enver Bey Tikveş bölgesinde, Selahattin ve Hasan Tosun Beyler Arnavutluk'ta çete kurarak dağa çıkmışlardır. Padişahın ısrarlı takibat emrini sadrazamın alel usul tedbirlerle gerçekleştirdiği ve dolaylı yoldan meşrutiyetin ilanını ya da Kanuni Esasi'nin yeniden yürürlüğe konmasını arzuladığı iddia edilir. Avlonyalı Mehmet Ferit Paşa hükümeti Rumeli'deki isyanı bastıramayınca Sultan II. Abdülhamit Han 29 yıl önce askıya alınan Kanuni Esasi'yi yürürlüğe koymayı kabul eder ve böylece 24 Temmuz 1908'de meşrutiyet yeniden ilan edilir. Sadrazamlıktan azli. Mehmet Ferit Paşa 2. Meşrutiyet'in ilanından 2 gün önce sadrazamlıktan azledilmiştir. Azil nedeni olaraksa Rumeli'de çıkan olaylara yatıştıramaması, padişaha meşruti yönetimin kabul edilmesi tavsiyesinde bulunması ve meşrutiyet için İttihat ve Terakki'ye yardım ettiği iddialarının olmasından dolayıdır. Esas nedense Kanuni Esasi'nin tekrar ilan edilmesinde yeni bir sadrazama ihtiyaç duyulmuş olmasıdır. Ayrıca yeni dönemde deneyimli bir sadrazam atanarak başta İngiltere olmak üzere Düveli Muazzama'nın desteğinin alınması düşünülmüştür. Sadrazam Mehmet Ferit Paşa'nın görevinden alınması sorumluluğun da ona yüklenmesi anlamına geliyordu. Yapılan hükümet değişikliğinde Sadrazam ve Serasker Rıza Paşa dışındaki hükümet üyeleri yerlerinde bırakılmıştır. Son yılları. Şubat 1909'da Ayan Meclisi üyeliğine atandı. Ayrıca kendisine Aydın Vali Vekilliği görevi verildi. Mayıs 1909'da Sadrazam Ahmet Tevfik Paşa tarafından Dahiliye Nazırı yapıldı ama Ağustos 1909'da bu görevinden istifa etti. 1912'de tekrar Dahiliye Nazırlığı yapmaya davet edildiyse de 1912'de Ayan Meclisi Reisine getirildi. Fakat 1913'te Kamil Paşa hükümeti Baba Ali baskını ile düşürülmesiyle bu görevinden azledildi. Bundan sonra da Mısır'a gidip yerleşti. Burada da çok durmayan Paşa 1914'te kalp hastalığı tedavisi için İtalya'da San Roma şehrine gitti ve burada vefat etti. Vefatından sonra ise cenazesi Avlonya'ya nakledilmiştir. Bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz mutlaka beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.